Bayram birlik olmaktır.
Bayram barışmaktır.
Bayram kardeşliktir.
Bayram kavuşmaktır.
Bayram yardımlaşmaktır.
Bayram mutluluktur.
Bayram kucaklaşmaktır.
Bayram sevinçtir.
Bayram paylaşmaktır.
Bu yıl Ramazan Bayramını mahzun ve acılı yüreklerle karşılıyoruz. Ülkemiz büyük afetlerle sarsıldı, tarifi imkansız acılar yaşadık. Ramazan Bayramı vesilesiyle daha da güçlenerek kuvvetleneceğine olan inancımı ifade ederken, bu bayramda öncelikli olarak depremzedelerin ihtiyaçları karşılanmalı, yaraları sarılmalı ve sofralarına katkı vermeye devam etmeliyiz. Bizi güçlü kılan, bizi bugünlere taşıyan birlik ve beraberliğimizdir. Bu duygu ve düşüncelerle başta depremzedelerimizin olmak üzere milletimizin ve tüm İslam aleminin Ramazan Bayramını en içten dileklerimle kutlar, tüm insanlık için barışa, sevgiye, kardeşliğe vesile olmasını temenni ederim.